Evet arkadaşlar, bugün maalesef e, eşsiz bir, elim bir kazayla uyandık. Şehitlerimiz var. Dört askerimiz, iki de sivil şoförümüz hayatını kaybetti. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum sözlerimin başında. Yaralılarımız var. yirmi yedi yaralımız var. Bunlardan dördü entübe olmuş vaziyette. Bunlar buradan sevk edildiler. Şu Mersin'de, Mersin'deki e, şehir ve üniversite hastanesinde onların tedavileri devam ediyor. Ve e, diğer hastalarımız, diğer yaralılarımız burada. Şu anda hastanede. Bunları ziyaret ettik. Bunlarda herhangi bir e, kritik durumun olmadığını memnuniyetle müşahede ettik, gördük.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar'la Mersin'de askerleri taşıyan otobüsün kaza yaptığı bölgede incelemelerde bulundu. Askerleri taşıyan otobüsün Mut Karaman yolu Zeytinlik mevkisinde devrilmesinin ardından Bakan Akar, beraberinde Orgeneral Dündar'la birlikte Mersin'e geldi. Mut ilçesinde Mersin Valisi Ali İhsan Su ve diğer yetkililer tarafından karşılanan Bakan Akar, kaza yerine geçti ve burada açıklamalarda bulundu.
İlk aldığımız bilgilere göre e, araçta bir teknik arıza meydana geldiği ve frende bir problem olduğu, e, frenin e, de bir boşalma söz konusu olduğuna dair e, görgü tanıklarından e, yaptığımız görüşmelerde gerekli bilgiler aldık. Şu anda konuyla alakalı hem idari anlamda hem de adli anlamda gerekli çalışmalar, faaliyetler sürdürülmekte.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, şu anda dört askerin şehit olduğunu ve kazanın teknik arıza sonucu meydana geldiğini söyledi. Bakan Akar, hastanede tedavileri devam eden hasta sayısının ise yirmi yedi olduğunu ve dört hastanın entübe olmuş durumda olduğunu sözlerine ekledi.
Aldığımız ilk bilgiler çerçevesinde e, şoförün e, frende bir problem olduğu konusunda otobüsü uyardığını, herkesin dikkatli olması gerektiğini, tutunması gerektiğini, sağ tarafın uçurum olduğunu, sol tarafın daha müsait olduğunu, karşı yöne geçmesi gerektiğini, karşı yönden gelen bir araç olduğunu, araca çarpmaması için manevra yaptığını, öndeki araca çarparak durmak konusunda bazı tavsiyeler alındığını, fakat bunların da tehlikeli olduğunu düşünerek aracı yatırmanın en doğru yol olduğunu, hatta bir rivayete göre e, şoförün bu arada muavinin ya da ikinci şoförün e, telefonla bazılarını arayıp onlarla bu konuyu da konuştuklarını, onlardan tavsiye aldıklarına dair de bilgiler var.